Tabii ki maçtan önce çok anlamlı bir maç olduğunu biliyorduk. Herkes, bütün kamuoyunu. Yerli derbi gibi. Bursaspor'da son haftalarda gerçekten özellikle son maçlardaki hem oyun hem skor anlamında formda olması, bunu da skora yansıtması. Tabii ki bunun bilincindeydik. Biz de ikinci yarıya aslında iyi hazırlandık ama geçen hafta aldığımız mağlubiyet ister istemez moral anlamında bizi geri çekti. Maçın ilk yarısında genel anlamda baktığımızda oyuna çok hükmedemedik. Çok pas hatası yaptık. Hem hücumda hem kademede dengesiz kaldık ki rakibin etkili olduğu, geniş alanda etkili olduğu oyuncuları vardı. Bunu biliyorduk. Ki buna rağmen golü de böyle yedik. 1-0 geriye düştükten sonra tabii ki ister istemez oyunu deplasmanda oynuyorsun. Lehine çevirmen gerekiyor. İkinci yarı yaptığımız müdahalelerle biraz da ön alanda oynamaya çalıştık. Ön alan baskısıyla rakibi biraz daha hataya zorladık. Tempo yükseldi. Beraberlik golünü bulduk. O ana kadar ilk yarıdan çok farklı gol girişimlerimiz oldu. Ki riskti tabii ki. Arkada geniş alan bıraktığımızda çok etkili olan oyuncuları vardı. Birkaç, iki herhalde bir pozisyon kalecimiz çıkardı. Buna rağmen hiç geri adım atmadık. Yaptığımız değişikliklerle de rakibi beraberlikten sonra kazanma hamleleri yaptık. İyi mücadele ettik. Tempo yükseldiği anda bile ayakta kalmaya çalıştık. Ve son dakikalarda attığımız golle de maçı kazandık. Yani bu anlamda sevinçliyiz tabii ki. Bence maçın şöyle güzel bir yanı var. Bursaspor da gerçekten birçok yeteneği Türk futboluna kazandırmaya başladı bu sene. Biz de böyleyiz zaten. Belki bu iki takımdan birçok oyuncu yakın gelecekte A milli takımda, uluslararası seviyede takımlarda görev alacaklar. Bu anlamda da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Türk futbolunun buna ihtiyacı var. Bursaspor'a da buradan başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Sağ olun.